Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok uzun zamandır istediğim bir şeyin gerçekleşmesine tanıklık edeceğiz. Arkadaşlar bugün e, inşallah kahraman olacağız. Öyle söyleyeyim. Yani geçen kanalda e, videolara bakmışsınız, görürsünüz zaten. Kahramanı kasıyoruz serisi yapmıştım. Hatta o playlisti sildim. Belki tekrar koyarım. Hiçbir fikrim yok. E, şimdi cidden ama cidden yani kahraman olacağız, öyle söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar puanı göstereyim. üç bin yüz altmış sekiz, üç bin iki yüz, yani otuz iki puan falan kaldı. Bir maç eğer düzgün bir artı alırsak belki iki maç olabilir, hiçbir fikrim yok. Direkt kahramana çıkıyoruz ki yani bu cidden çok güzel. Uzun zamandır dediğim gibi istiyordum. O zaman ben lafı daha fazla uzatmayayım. Tanıklık etmek istediğimiz şeye tanıklık edelim. Evet arkadaşlar, kahramana çıkıp çıkamayacağımızı belirleyecek rank maçına geldik. Bu ses galiba biraz fazla, ben bunu kısayım şöyle.
Nereye atlayacağız?
Evet, bu daha uygun bir ses seviyesi.
Nerede atlayacağız? Nerede? Nereye atlayacağız?
Atlatan benim. Nereye atlatalım? Şöyle Mood site atlatırım.
Şuraya atılır.
Gral'le mi atlatayım?
Kral yanıma.
Aga sakin yere attı.
Bizim yirmi dört nokta com oraları istiyor sanırsam. Yetişebilirsek atlayalım. Ama eksi yemek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar yani neden kahramanı at-, çıkacağım için bu kadar seviniyorum? Şundan dolayı çok seviniyorum. Ben bu oyunu çok küçükken de oynuyordum.
On sekiz seksen yedi.
Yani o zamanlar tabii kahraman yoktu ama belli bir güncellemeden sonra kahraman ligi de getirilmişti. Ben hiç çıkamadım, öyle söyleyeyim yani. İçimde hep bir şey olarak, hasret olarak kaldı. Yani şimdi yeni çıkma sevinci, yani anlarsanız güzel bir duygu benim için.
Aga be, aga be.
Çok az canı var onun ya.
Nerede?
Burada yanımda gel.
Abi ben sizsiniz diye sıkmadım var ya ona.
Baydım.
O kadar sen yakın ya. Ya bizi kaldırabilir misiniz?
Yakın var. Kaldırabiliriz.
Ka- bakayım jeton.
Bende kaç tane var sende? Abi. Karı ben niye aldım lan?
Ver yüz, ver yüz, ver yüz. yüz ver, at, yüz at bana.
Gel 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 benimle, benimle gel, benimle gel. Gelirim ya, yakınım ben. Şu, şu bir.
Adam var, adam var, Okay, Okay. Onuray orada adam var, Onuray.
Benim burada.
Dağda, dağda, dağda.
Bizim buradaki dağda.
Allah belanı.
Evet, arkandaki, hemen arkandaki adam var.
Gördüm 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 gördüm.
Geldim yanına.
Pusayım mı?
Kapıyı kapatayım ben.
Pus, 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 sıkma.
Ara, araçla geliyor bir de.
Beni görsün bir dakika.
Tamam, tamam. Okay seni görmesin, bir pus.
Oğlum adam çok iyi lootu var adamın.
Eve git.
Pus, pus. Lan önüme geç. Gösterme kendini. Tamam bak, sağdan sağdan gidiyor. İki kişiler. Okay gösterme kendini.
Ha, alır mı? Bakıyorum.
Sıkma.
Bakıyorum.
Aga sen şimdi sıkarsın bakıyorum diye.
Abi alana giden bence.
Adamlar alana.
Sen Allah belanı versin.
Aa aldı lan.
Helal lan Abrap.
Adam tekmiş büyük ihtimalle.
Yok oğlum iki kişilerdi.
Oğlum adam oraya direkt ölmezdi.
Dur dur, ben H yirmi dört ben bizimkileri rushlıyorum.
Biz ona gidelim.
Ben de geliyorum.
Oğlum beni niye sektiriyorsun?
Rushlamaz olaydım.
Anlamadım. Oy güzel güzel.
Ben gardiyanı arkama aldım, kaçıyorum hocam.
Ben de gardiyan var. Buldum. beş yüz falan.
Ben at.
Ben de güzel abi.
Of adam of. Of adam of. Neye bulaşırsın ki ya? Neye bulaşırsın ki millete ya?
Ben de yavaşlar arkaya doğru kaçtım.
Ben de geliyorum alanım doğru.
İyi, oğlum seviye iki zarımın tek benim canı var şu an.
Bu arada solmuş.
Abi ben nereye gitsem adam var, bir dakika.
Oo.
Oo, çok sıkıntılı bu yer.
Abi.
Hayda, ben nereye gitsem adam var ve adam var.
Oğlum her yer, oğlum iki tane takım var karşımda, karşımızda o kadar.
Lan benim üstümde adam var.
Ne?
Ben öldüm.
Arka geliyor Nur abi.
Ben öldüm.
Üstünde nerede aynen? Nerede?
Bekle başlasın ona bekle.
Abi ya. Bas bas kit bas.
Ananın amı.
Bas bas, elinden geldiğince kit bas onlara.
Yani.
C C C C.
En azından hasar vurdum yani.
İlk ola gibi.
Eksi alsan sıkıntı.
Yok artı alıyor.
on sekiz aldım.
on dokuz aldım.
Artı on sekiz yine iyi, yine iyi. Arkadaşlar az önceki maç gördüğünüz gibi bizim takımdaki bir adam yüzünden ee, elendik. Ama en azından artı on sekiz aldım. Kötü bir rakam değil, öyle söyleyeyim.
Bu maçı kazanırsın alırsın ya.
Az bir şey kaldı kahramana. Şimdi ikinci maç gireceğiz. Umarım ikinci maç daha düzgün bir takım arkadaşı ve iyi bir maç çıkar. Evet arkadaşlar, az önceki iki maçtan sonra sonunda kahraman oldum. Ee, o kahramana çıkış animasyonları falan onları gösteremedim. Çünkü video kayıt programında bir azizlik oldu. Yani bu konuda özür dilerim. Açıkçası bir tık hayalim gerçekleşti. Çocukken kahraman olmayı çok istiyordum. Hayalim, çocukluk hayalim gerçekleşti, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle de gösterebilirim. Artık yani <laughs> önümüzde nasıl maceralar var bilemiyorum. İfadeyi de aldım. Şöyle ifadeyi de aldım. Benim hoşuma gitti ifade, ne yalan söyleyeyim. Yani ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle beraber kahraman oluşuma tanıklık ettiğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.